Herkese tekrardan merhabalar. Bir aktüel videosuyla da karşınızdayız. Ee, Migros marketlerde geçerli olacak on iki yirmi beş Kasım tarihleri arasında geçerli olacak indirimli fiyatlarla ilgili hazırladığım bu görselde e, sizler için e, avantajlı fiyatlı ürünleri seçmeye çalıştım. Kanala abone olarak desteklerinizi esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Birinci ürünümüz But marka e, aroma nemlendiriciymiş. yüz doksan dokuz T L fiyatı varmış arkadaşlar. Ebatları, ölçüleri yüz altmış beşe iki yüz beş milimetre. İşte zaman modu özellikleri gibi dört, dört yüz mililitre su haznesi olan bir ürünmüş arkadaşlar. Ee, arayan, bu tarz ürünler arayan kişiler için değerlendirmeleri tavsiye edilir. İkinci ürünümüz yine But marka termometre nem ölçer ürünü yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Masaüstü kullanım özellikli bir ürün arkadaşlar. on iki yirmi beş Kasım tarihleri arasında Migros marketlerden satın alabiliyorsunuz. İkinci ürünümüz Kiwi marka cam su ısıtıcı yüz dokuz lira doksan kuruş, yüz kırk T L'den, T L'den indirilmiş. Hacmi bir nokta sekiz litreymiş arkadaşlar. Üçüncü ürünümüz But marka ampul nemlendirici seksen T L fiyatı var. U S B kablo ile çalışma özelliği, dört yüz mililitre haznesi olan bir özellikli bir, e, ürün. Üçüncü ürünümüz Sim üç değil herhalde, beş oldu neyse artık, e, saymıyorum. Sinbo marka kahve baharat öğütücü bir ürün yüz on dokuz lira doksan kuruş, yüz kırk T L'den fiyatı indirilmiş, altmış gram öğütücü kapasitesi demiş. Devam ediyoruz. Eee Sonraki ürünümüz iThink marka taşınabilir şarj cihazı elli T L fiyatı var. on bin miliamperlik bir ürün, fiyat olarak gayet iyi. Umuyorum ki kaliteli bir üründür. Sonraki ürün General Home Basmatic demiş. L E D ışık demiş. yirmi dört lira doksan kuruş fiyatı varmış arkadaşlar. Premier marka uydu alıcı, e, Full H D uydu alıcı, e, altı bin kanal hafızası özellikli doksan dokuz lira doksan kuruş yüz otuz T L yerine. Duracell, e, beyaz üçlü beyaz L E D ampul dokuz watt gücünde altmış T L yerine kırk beş T L fiyatı var arkadaşlar. E, fiyat performans olarak iyi olsa gerek. Bu, e, özellikle daha uygun fiyatlı ürünler görmüştüm. E, kırk beş T L biraz pahalı geldi bana. Duracell olduğu için herhalde. But marka cep telefonu ve tablet tutucu bir ürün yetmiş T L yerine altmış T L. Ee, bin iki yüz elli T L'ye Action marka kırk iki, kaç? seksen iki ekran dahili uydu alıcılı H D L E D T V arkadaşlar bin dört yüz T L yerine bin iki yüz elli T L'ye indirilmiş. Sinbo marka dört bıçaklı doğrayıcı geliyor arkadaşlar. yüz otuz T L yerine yüz T L, bir buçuk litre doğrayıcı haznesi var. Paslanmaz çelik dört bıçaklı özellikli bir ürün. Diğer ürünümüz Arzum Valero su ısıtıcı yüz elli T L yerine yüz on T L fiyatlı arkadaşlar. Ee, Scotch Brothers battaniye geliyormuş. Örgü ekose balık sırtı tek kişilik yüz elli iki yüz ebatlarına doksan lira, çift kişilikse yüz T L fiyatla yüz seksen iki yüz ebatlarda. Ee, Mason Rose mikrofiber yorgan tek kişilik yüz otuz T L, çift kişilik yüz elli T L arkadaşlar.
E, N A P kadın erkek e, likralı çorap eşofman, pardon eşofman altı demiş. Likralı eşofman altı yetmiş T L. E, N K D kadın termal tight ise otuz T L fiyatı varmış. Yine N A P kadın erkek likralı eşofman altı yetmiş T L. Aynı ürün galiba. Evet, beyaz. Devam ediyoruz. E, N A P kadın erkek e, Recycle Pike fermuarlı sweatshirt seksen T L'ymiş. Kadın erkek Recycle çizgili kapüşonlu sweatshirt de mümkünmüş seçenekler arasında. Lisanslı yetişkin kapüşonlu sweatshirt çeşitleri ise yüz otuz T L yerine yüz lira fiyatla. Sıcacık sonbahar demiş. Dinar su battaniye çeşitleri tek kişilik yüz yirmi, çift kişilik yüz otuz. E, Scotch Brothers battaniye, bu ürünleri az önce söylemiştim sanırım. Devam edelim. E, Chirpy Home Well Soft T V battaniyesi demiş. yetmiş T L fiyatı var arkadaşlar. Başka Chippy Gold Start e, Blackstar kadın ayakkabısı altmış T L. Chirpy Bella kadın terliği elli T L. Chirpy Sim, Sim erkek terlik elli T L'ymiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yine Chirpy marka e, erkek bot seksen T L. Chirpy marka Glory erkek ayakkabısı altmış T L fiyatı varmış arkadaşlar. S-Link demiş, beşli akım korumalı priz bir buçuk metre uzunlukta elli T L yerine otuz T L fiyatı var arkadaşlar. Philips marka e, erkek bakım kiti iki yüz yetmiş T L yerine yüz seksen liraya inmiş. E, fiyat olarak, yani indirim olarak gayet iyi duruyor arkadaşlar. Performans olarak da Philips olduğu için ben tavsiye ederim ama ürünü tam olarak bilmiyorum. Marka olarak tavsiye ediyorum. Fakir demiş, e, çay makinesi üç yüz otuz T L yerine iki yüz kırk T L fiyatı varmış. bin beş yüz bin sekiz yüz watt güçlerinde bir nokta sekiz litre su ısıtıcı bölüm varmış. bir litre de demlik bölüm varmış arkadaşlar gibi. Komitel marka bin sekiz yüz watt gücünde infrared ısıtıcı iki yüz kırk T L, iki yüz otuz T L, iki yüz otuz dokuz T L fiyatı var. İki ayrı kullanım modu varmış. dokuz yüz watt ve bin sekiz yüz watt şeklinde termostatlı bir ürün. Yine Kumtel marka fanlı ısıtıcı iki bin watt gücünde doksan dokuz T L fiyatı var. Ben bir kere almıştım bundan, fabrikasyon e, sorunu vardı. Üründe aldığınız zaman ilk çalışma, ilk başlarda bir kontrol edin. Çünkü bir e, problem olmuştu benim aldığım üründe. Migros'tan almamıştım ama daha sonra ürünü iade etmiştim. Genel olarak muhtemelen iyi bir üründür ama benim artık bir ön yargım var. Kumtel marka üç tüplü şömine iki bin iki yüz elli watt gücünde yüz yetmiş dokuz T L fiyatı varmış. iki bin iki yüz elli watt arkadaşlar, büyük bir rakam. Ee, onu değerlendirin, göz önünde bulundurun derim.
Devam ediyoruz. Traktör seti oyuncak yirmi dört lira doksan kuruşmuş arkadaşlar. Urban Mood demiş. U S B ısıtıcılı bardak altlığı ise yirmi dokuz yirmi iki lira doksan kuruş. üç farklı deseni varmış. iThink araç içi mıknatısı telefon tutucu dokuz lira doksan kuruş. dört katlı çok amaçlı tekerlekli metal raf demiş. Güzel bir ürüne benziyor. Fiyat olarak çok uygun olduğu için yirmi dokuz lira doksan kuruş. Çok amaçlı metal organizer renk ve desen seçeneği işte otuz yedi wattlara işte yazmış. yirmi dört lira doksan kuruş fiyatı var. yüz otuz yüz yetmiş e, ebatlarında farklı desen seçenekleri olan Diamond cam matara demiş. Pardon, yüz otuz yüz yetmiş üstteki bir ürün için geçerli. Tabi böyle ebatlarda bir matara olmaz. beş yüz elli mililitre ebatlarda on dokuz lira doksan kuruş olan bir cam matara arkadaşlar. Pardon. Kılıf hediyesi varmış. Auto Fresh antifrizli oto cam suyu on yedi lira yerine on beş lira. Diamond kauçuk paspas seksen lira yerine yetmiş lira. Leva dörtlü oto mikrofiber bez on beş lira yerine on bir lira. Carpex lastik tamir kiti üç yüz mililitreymiş, yirmi sekiz T L yerine yirmi iki lira fiyatı varmış. Koton Crown yılbaşı desenli panel battaniye demiş, yirmi dokuz lira doksan kuruş fiyatı var. yüz otuz yüz yetmiş ebatlarında herhalde tek kişilik. Buni markalı evcil hayvan mamalarında ise genel olarak yüzde yirmi beş indirim söz konusu. Polly Pocket sürpriz e, aksesuarlar yirmi bir lira doksan kuruş. Sürpriz hediye topu ise yirmi dokuz lira doksan kuruş, lisanslı bir ürün. Şirin proje seti ile çocuklar eğlenerek işte eğlenmenin, öğrenmenin tadına varacak demiş. Duane Egmont okumak gelecektir demiş. E, proje kitapları yüzde yirmi indirimliymiş arkadaşlar. Uno kartlar yirmi dokuz lira doksan kuruş. Cars mini karakter araçlar demiş, yirmi altı lira doksan kuruş. Ee, C K C plastik kestane çizici sekiz doksan beş yerine altı doksan beş. Aynı marka plastik ceviz fındık kıracağı ise yedi lira doksan beş kuruşmuş arkadaşlar. Papile marka e, Karadeniz balık tavası demiş, otuz iki santimetrelik bir ürün, çapı o kadar, elli dokuz lira doksan beş kuruş, yetmiş T L'den inmiş. Antonio Emaye yuvarlak tepsi otuz dört santimetre çapı olan yirmi dört lira doksan beş kuruş fiyatla ve emaye tepsi otuz dokuza yirmi yedi ebatlarında yirmi altı doksan beş olan iki farklı tepsi ürünü. Ee, Decobella iki sıralı bıçak düzenleyici on dört lira doksan beş kuruş. Yine tezgah üstü dik kaşıklık aynı marka ise on dört lira doksan beş kuruşmuş arkadaşlar. Ee, yine aynı marka beş bölmeli çekmece, çekmece içi kaşıklık on dört lira doksan beş kuruş.
Başka Touch Me Chrome Tirbüşon on lira yerine sekiz lira. Yine aynı marka altı parça et bıçak seti e, demiş. otuz iki lira yerine yirmi beş kuruş, yirmi beş lira. Lucky House metal oval sunum tepsisi ise e, on beş T L fiyatı varmış. on sekiz liradan inmiş. Yine aynı şekilde e, Silico Life Stretch kapak demiş. Altılı otuz beş T L yerine otuz T L fiyatı var arkadaşlar. Rook marka ürünlerde yüzde yirmi beş indirim. Antonio Emaye kek kalıbı yirmi sekiz santimetrelik bir ürün yirmi beş T L fiyatı var. Nirvana cezve beş kişilik otuz T L fiyatı var. Çift taraflı balık tavası yirmi sekiz santimetrelik çapı olan bir ürün yetmiş lira yerine altmış lira fiyatı var. Ee, sos on dört santimetre, grill yirmi santimetre, wok on sekiz santimetre olacak şekilde tava çeşitleri yirmi beş T L fiyatlı arkadaşlar. C K C nar ayıklayıcı sekiz lira yerine yedi lira. Sebastian popcorn tavası kovası sekiz lira yerine altı lira. Yine Sebastian marka sapan koyacak dokuz lira yerine sekiz liraymış arkadaşlar. Home Basics şeffaf raf örtüsü kırk beşe yüz ebatlarında on beş yerine on bir lira. W D kırk e, paspas sökücü ve yağlayıcı iki yüz mililitrelik bir ürün otuz T L yerine yirmi iki liraymış arkadaşlar. Patex Japon yapıştırıcı dokuz lira yerine yedi lira. Home Basics çok amaçlı kaydırmaz kırk beş yüz ebatlarında bir ürün on bir lira yerine sekiz liraymış. Touch Me çelik termos demiş seksen beş lira yerine yetmiş beş lira. E, üç yüz seksen mililitre hacminde bir ürün. Biraz küçükmüş ebatı ama herhalde kaliteli bir ürün olsa gerek fiyatına göre baktığımızda. Yine dört Touch Me çelik termos dört yüz mililitrelik bir ürün altmış beş T L diyoruz. Body Pure lastiksiz kadın çorap on T L. Body Pure kadın e, soket çorap on T L. Yine aynı marka kadın çorabı on iki buçuk T L. Aynı marka ürünler hepsi arkadaşlar. İkili kadın e, patik çorap on dokuz. Kadın e, soket çorap on beş. Yine kadın spor e, patik çorap ise dokuz T L fiyatı var arkadaşlar. Kütahya porselen e, pasta tabağı çeşitleri altı T L yerine beş T L. Kütahya porselen Harlek kase çeşitleri ise yine yedi T L fiyatı var. E, Accentia marka vakumlu cam saklama kabı on dokuz doksan beş, e, ebatlarını vermiş. üç yüz doksan, dört yüz, dört yüz otuz mililitre olacak şekilde hacimleri varmış arkadaşlar. Touch Me marka lale çay bardağı altılı on beş lira yerine on iki lira. Aynı marka çay tabağı altılı on iki T L. Termosli kupa sıfır yirmi beş litreymiş, dokuz doksan beş fiyatı var. Kütahya porselen Harlek servis tabağı çeşitleri yirmi beş santimetre dokuz liraya yerine sekiz lira. Aynı marka Harlek çukur tabak çeşitleri ise yirmi santimetre çaplı yedi T L fiyatı varmış.
MyPod balık e, güveç kabı otuz iki on altı ebatlarında on beş T L fiyatı var. E, suyla boya oyun seti demiş. dört farklı seçenekmiş. Meyve, dinozor, su altı dünyası, İngilizce alfabe, yeniden boyanabilir kartlar varmış. Ebatları yirmi yedi buçuk yirmi beşmiş, yirmi lira fiyatı var arkadaşlar. iThink Type C şarj data kablo bir metre. Yine iThink şarj data kablo bir nokta iki metre özel, e, uzun. Videoların devamlı için arkadaşlar lütfen kanala abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. Herkese kazançlı alışverişli günler diliyorum. Görüşmek üzere.